Uh, yeah. Yeah, yeah, yeah. Ne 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 ne. Yeah.
Ellerim dolu hep siyah bir glock. Sokakta sesler medyada vlog. Tas tıraş meşhur adrenalin doldu. Kekem diyor verste kendini buldu. Red line no tek bir flow. Bir hayat tek şans paçalar bol. Ghetto semtte dövmeli kollar. Şişeler dolu tekte bidon. Sokakta yankı kalpte isyan. Her adımda yıkılır darda zindan. Dövülen çizgiler ruhumda yangın. Rapimle çizerim özgürce plan. Beat ritmine akar bir dize. Her kelime atar kalpte izler. Gece koynuna umutlar bizde. Sokaklar konuşur evet rapimi dinle. Piyasanın koynunda ben rapte yıldız. Sokakların dilinde kelimeler silahım. Tahta çıktım piyasada bende. Seni kim tutar ulan çıksana piste. Yazdığım satırda deste deste. Hepsi parlar tek de beste. Arkanı sağlam al beni izle. Hangimiz ulan parçayı dinle. Piyasada iz her satır saf altın. Geceye kök sal güneşi ben çaldım. Ritimde patlar sert bir beton. Hayat bir maraton bizde bir ton. Kural yok herkes kendi yolunda. Hayaller yanar gece sonunda. Şahit beton tarih yazar adımı. Raple silerim tüm yalanları. Beat vurur sert kalpler donar. Bu ritimde korku sonlara varır. Sokak bilir bizde yalan yok. Redline flow durmak yok. Beat vurur sert kalpler donar. Bu ritimde korku sonlara varır. Sokak bilir bizde yalan yok. Redline flow durmak yok.